Merhaba sevgili yaylar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Ay burcunuzu ve yükselen burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz dilerseniz Güneş burcunuzun yanı sıra. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir ortaklık ya da bir ilişkiyle ilgili bir gelişme olmuş. Yani ya yeni bir ilişkiye başladınız ya da bir ortaklık kararı aldınız. İşle ilgili olabilir, yapılacak bir projeyle, bir işle ilgili bir ortaklık kararı, biriyle bir anlaşma yapılmış olabilir. Bu belki iş anlaşması da olabilir, belki yeni işe girdiniz. Bir anlaşma yapılmış, bir ortaklık durumu gerçekleşmiş gibi görünüyor. Fakat şu anda biraz kafanız belki karışık. Bu gelişmeler mi sizi kafanızı karıştırdı biraz, sizi yordu? Bir şeyler mi kafanıza takıldı? Bu ortaklığı yaparken bir şeyleri mi çözemediniz tam anlamıyla? Ya da bazı gerçekler var. Bu konudan bağımsız kabul etmek mi istemiyorsunuz? Kendinizde bir şeyleri mi kabullenemiyorsunuz? Ama şu anda kafanızı karıştıran bir şeyler var. Bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz gibi. Bir kısmınız için bu durum biraz da bir şeyleri çözmek için içinize dönmekle ilgili olabilir. Yani dış dünyaya kendinizi kapatıyor ve içsel dünyanızı biraz sorguluyor olabilirsiniz. Ya da bu zihinsel faaliyetlerin, bu düşüncelerin sizi yormasını engelleyecek bir şeyler arıyor olabilirsiniz. Bu hafta duygusal yönden kendinizi biraz daha geliştirmeniz gereken bir dönem. Bu haftaya Kupa Kralı gibi duygusal yönden bir şeyleri çözeceksiniz. Bir şeyleri olgunlaştıracaksınız duygusal, manevi. Belki şefkati, merhameti, duygusal olgunluğu arttıracaksınız kendinizde ya da bu olgunluğa sahip birinden destek alacak da olabilirsiniz. Yani duygusal yönden çevresel etkenlere kendini kapatan, nerede ne yapması gerektiğini bilen biri olmaya adım atacak olabilirsiniz ya da böyle biri destek verecek olabilir. Kupa serisi su elementidir. Yengeç, akrep, balık burcundan biri olabilir eğer destek alacağınız kişi ise. Ama bir kısmınız için bu özellikleri kendinizde çıkaracaksınız gibi görünüyor. Çünkü burada zihinlerin oyununa kendini kapatma var. Biraz duygusal yönden kendinizi güçlendirip de bunları aşmak için uğraşacakmışsınız gibi hissettiriyor. Ve bir kutlama enerjisi var. Sosyal çevreniz olabilir, iş hayatınızdaki çevreniz, arkadaşlarınızla olabilir, iş içerisinde olabilir. Bir sosyal bir eğlence ve kutlama ortamı var. Bu hafta bir şeyler kutlanacak ya da birileriyle bir toplantı yapılacak. Böyle eğlenceli bir toplantı ortamı gerçekleşecek gibi görünüyor. Yani belki bir şeyler kutlanacak.
Ya da eğlenmek için bir şeyler planlanacak. Şimdi bu hafta Tılsım Kraliçesi'nden de destek alacak olabilirsiniz. Yine dediğim gibi ya kendinizde özellikleri çıkartacaksınız ya da böyle birinden destek göreceksiniz. Şimdi Tılsım Kraliçesi, Tılsım serisi Boğa, Başak, Oğlak Burcu'dur. Bu burçlardan biri olabilir. Kendine güvenen, güvenilir, yine temkinli, ne yapacağını bilen bir karakterden, anaç bir karakterde olabilir özellikle bir karakterden destek alabilirsiniz. Maddi yönden gücü yüksek olabilir. Maddi açıdan, finansal açıdan statüsü yüksek olabilir bu kişinin. Bir destek görecek olabilirsiniz. Ya da bu özellikleri kendinizde çıkarmaya başlayacağınız bir dönemde olabilir. İşte maddi yönden bir şeyleri yoluna koyma, bir hedef belirleme, bir yolculuğa çıkma, bununla ilgili yani bir yola başlama, yeni bir başlangıç yapma şeklinde de olabilir. Bir yandan başarıya kalan son bir adımı temsil eder Tılsım Kraliçesi. Yani belki de yaptığınız bazı girişimlerin artık sonuna gelmenize yaklaşılmıştır. O son adımın atmanızla ilgili dikkatli olmanız gereken noktaları da belirtiyor olabilir. Temkinli olmanız, risk almamanız ve istikrarlı bir şekilde ilerletmeniz gerektiğini belirtiyor olabilir. Ve size zenginliği getirecek bir devamlılık sağlayacağınızı gösteriyor da olabilir yine. Ve bu hafta girişiminiz her neyle ilgiliyse, neyle ilgili bir başlangıç yapacaksanız ya da neyi sürdürmeye çalışıyorsanız bununla ilgili istediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Zaten zafere bir adım kala dedik ama burada diyor ki zaten belki birbirinden bağımsız konular da olabilir. Kendi özelinizde çok daha iyi ayrımını yaparsınız ama sen istediğini alacaksın, başaracaksın ama bunu yapmak için, yani bunu alabilmek için harekete geçmen lazım. Size bunu söylüyor. İşte bu yüzden bu hafta bir şeylerin harekete geçmesiyle ilgili bir süreç yaşayacak olabilirsiniz. İstediğiniz şeyi alma yönünde. Ve burada da zaten bir yola çıkış var. Artık dalgalı suları bırakıp dingin sulara yol almak. Arkada artık olumsuzlukları, belki kafa karışıklıklarını, zorlukları, çözümsüzlükleri, sıkıntıları bırakıp artık huzurla, sakin, yeni bir başlangıca gitmek var.
Siz kendinize yeni bir sayfa açıyor olabilirsiniz ya da açma fikrinde olabilirsiniz. Bu yeni sayfayı açma konusunda da yapsam mı yapmasam mı, iyi mi olacak, kötü mü olacak? Ama yaparsanız istediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Yani sizin harekete geçtiğiniz takdirde istediğinize ulaşacağınız enerjiler mevcut. Ama tabii ki dediğim gibi riski minimize ederek hareket etmeniz ve kontrollü bir şekilde ilerlemeniz, gerekli donanımları sağlayarak, yani nasıl bodoslama atlamadan temkinli bir şekilde ilerlemeniz sizin için güzel olacak gibi görünüyor. Peki melek kartlarımız ne diyor? İlk kartımız okyanus. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor, seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver. Evet, bu ara suyla olabildiğince haşır neşir olun. Su sizin enerjinizi dengelemeniz, rahatlamanız için yardımcı olacak gibi görünüyor. İmkanınız varsa deniz kenarında bir yerdeyseniz eğer olabildiğince deniz kenarına gidin. O dertlerinizi denize salın biraz. O suyun arındırıcı özelliği sizi arındırıyormuş gibi hissedin. Size yardımcı oluyormuş gibi hissedin. Yine hayal ederek de o etkiyi alabileceğinizi söylüyor. Eğer deniz kenarında bir yerde yaşamıyorsanız da denizin içine dalmışsınız, suyun içindeymişsiniz hayalinin de size yardımcı olacağını, o etkiyi yaratacağını belirtiyor. Ve olabildiğince suyla haşır neşir olun. Ve diğer kartımız düğün kartı. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günü sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O, inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat. Ve biz burada kutlama dedik. Yani burada ortaklık dedik. Bir kısmınız belki yeni evlendi ama bununla ilgili belki bir takım kafa karışıklıkları, fark ettiği yeni şeyler var. Oturtmaya çalıştığı şeyler var. Tabii ki yeni bir yuva kurmanın etkileri zorlayıcı olabilir. Belki bununla ilgili süreçler ama atlatacaksınız. Duygusal yönden biraz kendinizi dediğim gibi olgunlaştırma ya da olgun birinden destek almak yardımcı olacaktır. Biraz kendi içinize yönelmek rahatlatacak olabilir. Bunun dışında Ben evlenmedim diyorsanız bu hafta bir düğüne katılacak olabilirsiniz. Yine kutlama demiştik çünkü. Ya da katıldığınız düğün ve kutlamalarda şuna da dikkat edebilirsiniz. Orada karşınıza çıkacak biri sizin hayatınızın bir noktasına dokunacak olabilir. Size hiç ummadığınız bir fikir, bir düşünce, bir duyguyla gelecek olabilir. O yüzden böyle kutlamalı ortamlara girecekseniz bu hafta orada karşınıza çıkan insanlara, tanıştığınız kişilere dikkatle bir bakın. Alacağınız bir şeyler olabilir o insanlarda. Ve yıldız tohumu kartımız da bahçenizi sulayın diyor. Beslenme, bedene bakmak, hassasiyet, dinlenme. Evet, biraz belki kafa karışıklığınız, belki koşturmacalarınız, belki ne yapacağım, ne edeceğim derken kendinizi ihmal ediyor olabilirsiniz. Bakın burada da zaten ruhen bir rahatlamadan bahsediyor. Buradan da hem ruhen hem bedenen olarak belirtiyor. Bedeninize de iyi bakmayı unutmayın. Kendinizi hem ruhen hem bedenen beslemeyi, kendinize özen göstermeyi unutmayın. Çünkü her şeyin başı önce sağlık. O sağlık da en önemli olan kendiniz için önemli. Siz yoksanız zaten hiçbir şey yok. En önemli olan, en birinci olan önce sizsiniz. Bu nedenle kendinize, kendi sağlığınıza, ruhsal sağlığınıza olabildiğince özen gösterin. Hayatın koşuşturmacası içerisinde kendinizi ihmal etmeyin. Evet sevgili yaylar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.